Arkadaşlar, bu bölümde sizlerle Minecraft'ta Survival serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. <coughs> Hatırlarsanız geçen bölümde <coughs> ben bir video çektim, video dışında zaten. Bu tarlaları falan topladım arkadaşlar. Geri dolmuş. Topladım. Yani biraz olsa hazırlık yapmıştık fakat o video sayılmadı. Şimdilik arkadaşlar biz bunu nereye yapacağız? Şu tarafa yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü önünde olsun bu tarla filan. Yani öyle olsun istiyorum. <clears throat> Tamamdır. Şimdilik biz bir gidelim. Şu kapıyı da kapatalım. Odunlarımızın hepsini alalım. Şuradaki taşlarımızı, demirlerimizi. O demir bloklar nereden geldi Allah bilir. Ve hatta ben de yapmış olabilirim yani. Ama Creative'den almadım ben hiç asla. Şunu de. Şunu. Tamam. Şunu da, şunu da. Odunlarımız burada da var. Şuradaki odunları alalım biz. Tamam. Şunları da alalım. Arkadaşlar yani çok güzel olacak diye bir kayda göz söylemiyorum. Çünkü çok kötü de olabilir. Şimdi şunlardan biraz bayağı bir yapalım. Hadi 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 hadi. Tamam. Şuradan da bir yapalım. Hadi gidelim. Tamamdır. Evimizin arka tarafını yapacağız şu tarafa doğru. Arkadaşlar bu arada bu şurayı yapacağız da şimdilik yetecek mi odunlarımız belli de değil. Şimdilik yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2, 3, 1, 2, 3. Şunu da kıralım. Hatta yok, bir eksiltelim. Şurayı eksiltelim hatta. Şuradan da şurasını eksiltelim. Aynen. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 2, 3, 4, 5, 6. Şuraya da koyduk mu? Tamam. Olmadı. Heh. Bunun içine dekore edeceğiz arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Şimdi şuraya da bir tane koyuyoruz. Ve gördüğünüz gibi bu blokta şuraya da koyacağız.
Şu yere şundan. Hatta içten koyalım. Böyle içten daha güzel duruyor gibi geliyor bana da. Şimdi biz bir farklı deneyler yapalım biz şuralara. <laughs> Sanki aynı profesörler gibi konuştum. 3, 4, tamam. 2, 3, 4. Tamam. Şuralar. Şuralar. Tamamdır. Gördüğünüz gibi böyle devam edecek bu zaten. Çatısını falan da yapacağız. Şöyle 3 ve 4. Aynen bu şekilde. Böyle böyle. Tamamdır. Ama tamam, video başlamadan önce weather clear yaptım. Hala yağıyor ya. Sinirim zıplıyor. Tamam. Weather clear. Tamamdır. Rahatlamak da bir yere yani. Rahatlayamıyorum ki. Tamam. Bura. Tamamdır. Şöyle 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 şöyle. Çatısını falan da yapacağımız için. Şimdilik böyle de iyi duruyor yani. <coughs> Tamamdır. Şöyle de, şöyle de, şöyle de, şöyle, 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 şöyle. Tamamdır. Böyle yapalım biz en iyisi. Şöyle mesela gitgide içe doğru gelelim. Aynen o şekilde yapalım biz. Yani bu sefer de farklı olsun yani yapımız. Hep aynı mı olacak sanki?
Şunu kır. Oo, Efficiency 2 olduğu için süper kırıyor yani gerçekten. <coughs> Arkadaşlar bu serimiz gerçekten tüm hızıyla devam ediyor. Fakat arkadaşlar bizim çekemediğimiz günler vardı hatırlarsınız. 2 gün boyunca video atamadım ben. Nedenini hemen söyleyeyim burada. 2 gün boyunca yani tatil filan, tatilde değil de yani çalışmam gerekti biraz da olsa. Yani daha doğrusu çalışmam değil de yani video atamadım o zamanlarda. O yüzden kusura bakmayın. Tam böyle. Bakalım dıştan nasıl gözüküyor diye. Burada normal ev gibi gözüktü. Şimdilik biz şöyle şöyle, yok şunu kır. Tamam. Şöyle şöyle 2 3 ve şöyle. Ne oluyor lan? Ben giremedim, boş ver ama. Hı. Şunu şunu. Hadi bakalım hayırlısı. Hop! Olmadı. Daha bir ses çıktı. O nereden çıktığını ben de anlamadım. Yip olmadı. Tamamdır. Şunun üçünü de şöyle yapalım. Tamamdır. Şimdilik böyle dursun yani. Artı şeklinde gibi durdu da Hristiyan işareti gibi durdu da neyse artık elimizden gelen de bu arkadaşlar. <coughs> Kimin kapısını kırıyorsunuz lan? Lan! Evime zombi girmiş. Ulan ben evden bile girmiyorum ki. Seni öldürürüm. Gel lan gel gel. Gel lan. Ha, ne oldu lan? Yere boyladın. Diğeri nerede lan? Ha. Tamamdır. Şuradan da bir bakalım da ne yapacağız diye. Night Vision iksir varmış elimde en son. 2 tane içmiştim de ondan kalmadı. Daha doğrusu bir tane içmişim ya. Neyse bir dakikamıza da bakalım. Biz 9 dakika olmuş. Yok bu değil. Ben ne alacaktım ben? Bir şey alacaktım, unuttum. Ciddiyim, unuttum ya. Ne alacaktım ben?
<coughs> Ne alacaktım ben? Ne alacaktım ben? Ne alacaktım ben? Lan zombi öldürmekten ne alacağımı unuttum. Ha, şeyden alacaktım, şundan. Lan niye gelmiyor bu? Tamam. Şimdi şuraları da bir düzenleyelim. Yani arkadaşlar her ev güzel olacak kaidesi yok yani. Ben elimden geleni yapıyorum yani her ev için. Bunun için yani kötü olduysa bile kusura bakmayın diyelim. Fakat arkadaşlar ben elimden geleni yapıyorum yani. Bakalım. Jump Boost 2. Şuradan da bir düşeyim. Heh. Yapamadım. Tam böyle. Lan. Olmadı yine. Şimdi şöyle bir kazanım şunu da. Tamamdır. Şuraya da yapalım. Hop. Şöyle de yapalım. Hop. Hadi lan. Bitti. Şöyle bir tane crafting table yapalım hemen. Koy şöyle. Şuradan da 42 tanelik yap. Yeter bu kadar. Zaten fazla bir şey kalmadı zaten altında. Bir tek yukarısına kaldı. Onları da yapacağız. Şimdi yapacağız daha doğrusu. Lan! Düştü. Şunu da alalım. Lan oğlum yine düştüm ya. İki kere fail yaşadım bildiğin. Kaç dakika olmuş arkadaşlar, bunu ben bitireyim, ondan sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buradaki değirmenimizi de yaptık. Neyse arkadaşlar, bununla beraber videomuzu da noktalıyoruz. Yani pek de görünmedi önüme. Buradan bir anda şu çıktı. Neyse arkadaşlar, bir videonun sonra geldik. Ben siz like tuşuna basıp kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.